Merhaba, size anlatacağım hikayenin başrolünde bir aşçı var. Suyun altında tam 62 saat kalan bir aşçı. Yani neredeyse 3 gün. Bu da ona su altında en uzun süre kalan insan unvanını kazandırdı. Adını böylece denizcilik tarihine yazdırdı. Ancak hiç umrunda değildi. Yaşadığı olaydan sonra denizden ve denizci olmaktan nefret etmeye başladı. Bir daha denize ayağını dahi sokmadı. Harrison Okene bir römorkörde çalışıyordu. İlk kez duyanlar için römorkör bir tür çekici. Çok güçlü motorlara sahip olan bu tekneler kalın bir telle diğer gemileri veya motorsuz deniz araçlarını çekiyorlar. Hikayemizin kahramanı işte böyle bir römorkörün aşçısıydı. Harrison ve çalışma arkadaşları yoğun bir günün ardından uyumak üzere teknedeki yatakhaneye girdiler. Sonra da her zaman olduğu gibi kapıyı içeriden kilitlediler. Peki neden kilitliyorlardı? Çünkü bulundukları yer Atlantik Okyanusu'nda petrol çıkarılan bir bölgeydi. Burası Nijerya kıyılarına yakındı. Tekneler sık sık deniz korsanlarının saldırısına uğruyordu. Bu nedenle denizciler güvenlik amacıyla yatakhaneye girdikten sonra kapıyı içeriden kilitliyorlardı. Harrison geceleri diğer denizcilerle aynı saatte uyuyordu. Fakat kahvaltıyı hazırlamak için onlardan biraz daha erken kalkması gerekiyordu. Her sabah olduğu gibi yatağından kalktı. İçerisi çok sıcak olduğundan üzerinde sadece şortu vardı. Yatakhanede küçük bir tuvaletle bir de banyo bulunuyordu. Harrison tuvalete girip kapıyı kapattı. Denizcilikte canavar dalga veya katil dalga denen bir dalga türü vardır. Adından da anlaşılacağı üzere bunlar tehlikeli boyutlarda büyük dalgalardır. Fırtına olmadığı halde beklenmedik bir şekilde denizin yüzeyinde ortaya çıkarlar. Denizcilerin çok korktuğu bir doğa olayıdır. İşte böyle bir dev dalga Harrison ve arkadaşlarının bulunduğu römorkörü aniden batırdı. Teknenin bulunduğu yerde denizin derinliği 30 metreydi.